Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde Arduino ile sıcaklık sensörü kullanmayı öğreneceğiz arkadaşlar. Arduino'nu ben projeme dahil ettim. Hemen sıcaklık sensörünü de çağırıyorum arkadaşlar. Tinkercad platformunda T M P otuz altı diye bir sıcaklık sensörü kullanılıyor. Biz projemizde L M otuz beş sıcaklık sensörünü kullanacağız. Arasında kodlarda biraz farklılık var. Biz ikisini de göreceğiz arkadaşlar. İki sensörü kodlamayı da. Hemen e, sol bacak arkadaşlar, en sol güç bacağı. Bunu beş volta bağlıyoruz. Kırmızı renkte olsun. En sağ pin G N D. Bunu da G N D hattına bağlıyoruz. Kahverengi renkte olsun arkadaşlar. Ortadaki pin ise analog pinlerimizden birine bağlıyoruz. A sıfır pinine bağladık arkadaşlar. Hemen kod kısmına geçelim. Sıcaklık sensörü ile ilgili e, değişkenler belirlememiz gerekiyor. Hemen o değişkenleri belirleyelim. Belirledikten sonra e, yazdıktan sonra arkadaşlar anlatayım size. Sıcaklık sensörü oluşturalım. Bunu A sıfır pini. A sıfır pinine e, tanımlamıştık arkadaşlar. A sıfır pinini sıcaklık sensörü değişkenine atadık. Daha sonra integer veri, veri tipinde okunan değer diye bir tane daha değişken tanımladık arkadaşlar. Float veri tipinde sıcaklık gerilim diye bir tane daha değişken tanımlayalım. Ve float veri tipinde sıcaklık diye bir değişken daha tanımladık. Arkadaşlar neden şu ikisini float olarak tanımladık? Biz sıcaklığımızı virgülden sonrası da gözüksün istiyoruz. Onun için float veri tipinde tanımladık. Yani ondalık olarak tanımlar isek ondalık olarak görebiliriz. Seri haberleşmeyi de başlatalım arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar T M P sıcaklık sensörüyle başlayalım. Bunun için bir fonksiyon oluşturuyorum. T M P diyorum ismini de. Ve e, oluşturduğumuz fonksiyonun içine gerekli hesaplamaları, e, formülü yazalım arkadaşlar. Oluşturduğumuz sıcaklık değişkeni Sıcaklık değişkeni eşittir. İki tane iç içe parantez yapalım. Analog read sıcaklık sensöründen gelen bilgiyi okuyalım ilk önce. Daha sonra bunu dört nokta seksen sekizle çarpıyoruz arkadaşlar ve, e, bundan bu sayıdan elde edeceğimiz sayıdan beş yüz çıkartıyoruz. En sonunda ona bölüyoruz. Arkadaşlar formülü bu. T M P sıcaklık sensöründeki, e, sıcaklığı okumanın formülü bu şekilde arkadaşlar. E, oluşan ortamın sıcaklığı sıcaklık değişkenine atandı. Bu sıcaklık değişkenini de arkadaşlar yazdıralım. Onun için ilk önce oluşturduğumuz T M P fonksiyonunu çağırıyoruz void loop'un içerisine. Daha sonra seri ekranımıza yazdıralım. Sıcaklık kopyalıyorum arkadaşlar içerisine. Evet, T M P sıcaklık sensörünün kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Ee, hemen simülasyonu başlatalım. Bir bakalım. Bir yanlışlık var. Arkadaşlar buraya void yazacağımıza bir harfi yanlış yazmışız. Bunu düzeltelim, tekrardan deneyelim. Evet, seri monitörümüzü açıyoruz. Evet, şu anda sıcaklık sensöründeki verileri, e, ortamın sıcaklığını bu şekilde ölçüyor arkadaşlar. Üstüne tıkladığımız zaman sıcaklığı değiştirebiliyoruz. Değiştirelim, düşürüyoruz şu an. Artıralım. Evet, sıcaklık T M P sıcaklık sensörünün T M P otuz altı sıcaklık sensörünün kullanımı bu şekilde. Peki L M otuz beş sensörünün, e, kullanımını da görelim arkadaşlar. Onun için de bir fonksiyon oluşturalım. Void L M otuz beş yazalım. Onun da formülünü yazalım. Formül üzerinden, e, konuşalım arkadaşlar. Şu değeri kopyalayalım içine. Sıcaklık sensöründen gelen değeri okunan değere attık, atadık. Daha sonra şuradan kopyalayayım. Sıcaklık gerilim değişkenini alıyoruz arkadaşlar. Kopyalıyorum.
Ve beş bin nokta sıfır bölü bin yirmi üç nokta sıfır çarpı bizim okunan değerimiz. Okunan değer en son sıcaklık eşittir sıcaklık gerilim bölü on. Evet, formülümüz bu kadar. Açıklayalım formülü. Okunan değer değişkenini arkadaşlar sıcaklık sensöründen gelen e, değeri atadık. sıfır ile bin yirmi üç arasında A sıfır pinimiz değer okuyacaktır. Daha sonra e, A sıfır üzerindeki gerilimi bulabilmek için e, beş bin bölü bin yirmi üç çarpı okunan değer yazdık arkadaşlar. Buraya nokta sıfır koymayı unutmayın. Çünkü bu bunu float veri tipinde, ondalık sayı veri tipinde tanımladığımız için virgülden sonrasını da yazalım. Daha sonra okunan değerle çarpıyoruz. Arkadaşlar e, sıcaklığı da sıcaklık gerilimi oluşturduğumuz sıcaklık gerilimi ona bölerek buluyoruz arkadaşlar. Bunu da e, göstermiş olalım. Gerçi L M otuz beş sıcaklık sensörümüz yok ama biz yine de görelim. Tabi e, bilgiler doğru gitmeyecektir. E, farklı gelecektir arkadaşlar. Farklı değerler okuyacaktır. Bunun simülasyonu başlatalım. Seri monitörümü açıyorum. Evet. Yükselttikçe değerimiz yükseliyor. Tabi doğru değerler gözükmüyor. Evet. L M otuz beş sıcaklık sensörümüz olmadığı için T M P sıcaklık sensöründe e, bu şekilde gösteriyor arkadaşlar. Evet. Sıcaklık sensörleri bu kadardı. Biz L M otuz beş ile tabi devam edeceğiz uygulamamıza. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.